Subhanallah bihamdi, Subhanallah azim. Subhanallah bihamdi, Subhanallah azim. Selamun kavlen min Rabbil alem. La havle ve la kuvvete illa billah aliyyil azim. Subhanallah bihamdi, Subhanallah azim. Selamun kavlen min Rabbil alem. La havle ve la kuvvete illa billah aliyyil azim. Subhanallah bihamdi, Subhanallah azim. Selamun kavlen min Rabbil alem. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ahad. Kul huvallahu ehed. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ahad. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi kuşlar, gece gündüz birlikteyiz. Bak ne de güzel besleniyorsun, bak bravo. O mamaları da kendimiz bizzat verdik. Düşünce Derneği'ndeki kadınlar vermese de olur. Bravo kediler. Biz veriyoruz. Başkasına ihtiyacımız yok. Onlar verse tabii daha iyi olurdu. Onlar her gün açmıyorlar. Açmadıkları için de kuru mamayı biz veriyoruz. İyi, onlar kedileri buraya alıştırdı değil. Biz de alıştırdık. Ya kediler burada da vardı. Hep birlikte birbirimize alıştırdık. Böylece diğer kediler de geliyor. Burası toplanma yerimiz oldu. Bu faziletli dualarda hem size yarasın hem bize. Çünkü uğursuzlar gene çok. Bizim paramızın da çok olduğunu da biliyorlar. Zaten kendimiz saklamıyoruz dermişim. Bravo kedi. Onun için ne cezaevine girelim ne de uğursuzlara para kaptıralım. Onların açlığı Bizi ilgilendirmez. Bize sizin açlığınız ilgilendirir. Onlar kendi kafalarını kendileri yesin. Allah en önemlisi bize uğursuzlara denk getirmesin. Anladın mı? YouTube'da yorum yapanlar da dahil. Artık 2023'te daha fazla güç gösterisi yaparken kendimizi kaybetmeden, sanık durumuna düşmeden, müşteki olanlara fırsat vermeden, hazır davalarımız kapanmışken, yeni davalar açılmamışken rahat rahat devam edelim kuşlar. Bravo. Bravo killer. Türk Silahlı Kuvvetleri de Türk Savunma Sanayisi de kuvvetlensin. Doğalgaz, petrol de çıksın ve enflasyon da düşsün. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Çünkü düşmanımız çok. Bunu yapmak zorundayız. Hem içeride hem dışarıda. Anladın mı? Hamdolsun. Bravo.